Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 29 Mayıs 4 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, evet bu hafta Venüs Koç burcunda ilerliyor, Mars İkizler burcunda ilerliyor, Merkür Boğa burcunda ilerliyor ve tüm bu gezegen hareketleri sizi nasıl etkileyecek? Evet, ay geçişlerine baktığımızda pazartesi sabah saatlerinde öğleden sonraki saatlere kadar ay sizin burcunuzda, biraz hani hem bedensel hem ruhsal olarak hassas başlayabilirsiniz haftaya. Öğleden sonra ise ay Aslan'a geçiyor. Bu biraz daha sizi rahatlatacak ve çarşamba akşamına kadar olan dönem bu hafta biraz daha para kazanma odaklı olabilirsiniz. Evet, para kazanma konusunda gerçekten yaratıcı enerjiler var ve şanslı enerjiler var. Özellikle salı günü ay burada Terazi burcundaki Jüpiter'den güzel bir destek alacak. İkizler burcundaki Güneş'ten güzel bir destek alacak. Bu da uğraştığınız işlerde rahatlıkla kendinizi öne çıkarıp dikkat çekip bunu finansal kazanca da dönüştürebileceğinizin işaretçisi. Aynı zamanda içinde bulunduğunuz ortamlarda da belki maddi içerikli olabilir bu veya sizi keyiflendirecek, mutlu edecek bazı jestlerle karşılaşabilirsiniz bir arkadaşınızdan ya da ailedeki bir kişiden. Hediye de alabilirsiniz. Böyle keyif alacağınız durumlar oluşabilir. Salı günü iyi değerlendirmeye çalışın. Boğa burcundaki Merkür'ün Oğlak burcundaki Plüton'da da güzel bir üçgeni var. Bu da genel anlamda aslında uzun vadeli güçlü ilişkilerinizi destekliyor. Bu hafta yakın bir arkadaşınızla önemli konularda görüşebilirsiniz. Yine işle bağlantılı görüşmeler, projeler olabilir, anlaşmalar, imzalar olabilir. Bu Merkür-Plüto üçgeni aynı zamanda Koç burcundaki Venüs'te Yay burcundaki Satürn'le yine güzel bir üçgen oluşturuyor. Özellikle haftanın ilk günlerini bu anlamda iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, Perşembe ve Cuma günü Ay Başak Burcu'nda olacak sevgili yengeçler. Bir seyahat söz konusu olabilir veya yakınlardaki bir kişi, kardeş, bir akrabanız ve onunla ilgili mevzular yine gün geneline yayılabilir. Cuma günü yakınlarınızdaki kişilerle ilişkilere dikkat edin. Bazı çatışmalar olabilir çünkü kardeşinizle tartışabilirsiniz, bir iş arkadaşınızla münakaşa olabilir. Ay Mars karesi söz konusu. Günlük hayatınızda da trafikte araç kullanırken daha dikkatli olun. Çünkü o kazalara da yol açabilecek bir açı. Bazen de gittiğiniz bir yerde otomobilinizi park ettiğiniz yerde de sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle de daha tedbirli olmanız gerekiyor. Hafta sonunda ise Ay Terazi burcunda olacak ve güzel bir enerji var. Çünkü Ay Terazi burcunda, Jüpiter Terazi burcunda, İkizler burcundaki Güneş'le güzel bir üçgen oluşturacak. Aynı zamanda Koç burcunda da bir Venüs-Uranüs kavuşumu var. Terazi sizin 4. ev alanınız, İkizler burcu.
11. ev alanınız, bu 12. ev alanınız, bu durumda özellikle biraz böyle ailevi konular, eviniz, yuvanız, yaşadığınız mekanlar, buralarda böyle keyifli, mutluluk verici gelişmeler olabilir. Sürpriz bir gelişme olabilir. Örneğin bir emlak alımı satımı ile ilgili beklediğiniz bir haber gelebilir. Anne baba ve ebeveynlerle ilgili yine sizi mutlu edecek, keyiflendirecek güzel gelişmeler olabilir sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.